Aramıza girdin dağlar denizler. Gelemem diyorum of öf, sen gel diyorsun. Kar yağmış yollara, örtülmüş izler. Bulamam diyorum of öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun. Sen bul diyorsun. Sanma ki sevgimiz sence yaygara. Ne dertler bıraktın of of. Hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle böyle. Issız Ankara, sessiz Ankara. Duramam diyorum of of, sen dur diyorsun. Sen dur diyorsun. Duramam diyorum of of. Sen dur diyorsun. Sen dur diyorsun. Kızıltuğ baharımı yazımı, yar yar yazımı, hangi kalem yazmış of of benim yazımı? Dert ortağım olan olan dertli sazımı, yar yar sazımı çalamam diyorum öf öf. Sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Çalamam diyorum öf öf. Sen çal diyorsun, sen çal diyorsun. Bu kadar. Biraz da beni izleyin. Hep gölleri dağları izlemeyin. Benim meskenim dağlardır dağlar. Dağlardır dağlar. Şehirler bana tuzak. Uzak dur benden uzak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu arkadaşın adı Kınkor. Evet, dağ mantarı bundan oluyor işte arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi ışkın. Işkının tohum yapmış hali. Tohum yaptıktan sonra artık yenmiyor. Evet. Daha böyle çeşit çeşit bitkiler var burada. Gördüğünüz gibi. Ve yolumuza devam ediyoruz. Bu da ışkının yaprağı, tanıştırayım. Ve gördüğünüz gibi kınkor ve ışkın kardeşçesine yaşıyor dağda. Hep birlikte. Evet, bu ışkın yaprakları 1 metreye kadar büyüyebiliyor arkadaşlar.